Bugün Karaot köyündeyiz. Karaot deyince akla gelen ilk şey e, Tohum Derneği geliyor. iki bin yedi yılında kurulmuş bir dernek ve e, on yıl içerisinde neler yaptı, nasıl büyüdüler, bunların hepsini dernek başkanı Cevdet Bey ile görüşeceğiz. E, Cevdet Bey merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Merhaba, sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. E, biraz kendinizi tanıtır mısınız?
Karaot köyünde doğdum, büyüdüm. Yaşım altmış yedi. Ee, yani on iki yıldır falan bu dernekle hani, e, fare olarak çalışıyorum. Ve de arkadaşların geneli fare olarak çalışıyor. Tohumun önemine insanlara anlatmak. Hani burada para pul söz konusu değil.
Burada para geçmiyor.
Para geçmiyor burada. Bizim tüzüğümüzde dahi değil ki mesela herhangi bir sponsordan, iç ve dış fonlardan para hibe alınmaz. Biz bu şekilde işte bir resmi olarak on yıldan beri devam ediyoruz.
Peki Cevdet Bey, e, Tohum Derneği kaç yılında kuruldu?
Resmi olarak ilk,
Nasıl, daha doğrusu nasıl başladınız bu işe? Hadi dernek mi kuralım dediniz?
şimdi biz üç arkadaş dedi ki ya bir dernek kuralım. Ee, ne dernek kuralım? Dedi ki yani bu bir de bir tohum yasası çıktı ya. Dedik ki yani biz bir tohum derneği kuralım. Tohumun önemini insanlara anlatalım. Mesela önemi şu, günün birinde eğer ki tohumla ilgili ülkemizde bir sıkıntı meydana gelirse herkesin elinde bir avuç tohum olsun istiyoruz biz. Bu sıkıntıda herkes elindeki bir avuç tohumu toprakla buluşturduğunda bizim ülkemiz sadece anlıyorum altı ay bir sıkıntı. altı ay sonra yine refaha kavuşur.
Doğrudur.
Yani burada para pul kesinlikle dernekte geçerli bir şey konu değildir. Kesinlikle değildir. Çalışanlar hep fare olarak çalışır ama belediyeler bize bir şey üretiyorsa, bizden fide istiyorlarsa elbette bu karşılığı olarak çalışanların emeği verilecektir.
Tabii.
Herkes evine bir, bir tobar ekmek götürmek zorunda. Ben var mı? Ben yaşlıyım, işim gücüm yok. En azından bir yaşlılık maaşı alıyorum, bundan da geçinip gidiyorum köy yeri yani burası.
Peki, e, peki e, Cevdet Bey, e, ilk yıl faaliyetiniz nasıl oldu? Derneği kurduktan sonra ilk yılınız nasıl geçti? O süreci anlatır mısınız?
İlk yılımız biz önce diyelim ki üç arkadaş veya beş arkadaş, cebimizde ne var? on liramız var. Bu on lirayla kaç köy dolaşabiliriz? Üç köy dolaşabiliriz. Evimizden domatesimizi, peynirimizi, ekmeğimizi aldık, gittik o üç köy dolaştık. Daha sonra ne var mesela elli liramız var. Gittik sekiz köyde dolaştık. Evet, tohumun önemli anlamı için. Bazı köylerde bizi tepkili dahi davrandılar. Acaba bunlar mesela İsrail'in ajanları mıdır? Elimize kalan mesela bir avuç tohuma da alacaklar mı?
Sizi ajan diye de düşündüler yani.
Tabii. Böyle, böyle düşünenler de oldu ama biz o, o tip köyler tekrar bir daha gittik. Kendimize kim olduğumuzu mesela anlatmak için. Tekrar gittik, tekrar tanıttık.
Kendinizi tanıttınız. Vazgeçmediniz yani bu süreçten.
Kesinlikle sadece mesela bu İzmir'in dağ köyleri değil.
Manisa'nın, Balıkesir'in, Çanakkale'nin, Aydın, Muğla, Denizli'nin tüm dağ köylerinde dolaştık biz. Bu nedenle diyorum ki mesela biz beş yüz üzerinde köy dolaştık.
beş yüz köy.
beş yüz, Bolu, beş yüzün üzerinde köy dolaştık. Ve de elde ettik. Önce herkese dedik ki tohumu verdik. Dedik kardeşim bunu üret. Artık bundan sonra tohuma para verme, hastalığı para verme. Kendin üret. Bize getirirsen aldığın kadar geri getir. Gelecek yıl biz başka arkadaşımıza. Bunu yedi yıl bu şekilde devam ettik. Ama duyarlı, halkımızın mesela duyarlılar var ama biraz da bu işi duyarsız olanlar. Mesela salatalı tazecik yiyor, yetersen bir daha salatalık. Artık dedi ki biz bir sera kuralım, bir avuç tohum vermektense on tane fide vermek daha uygun.
Peki ilk, pardon, evet, ilk yıl e, dört yüz seksen çeşit tohum toplanmış.
İlk yıl değil, genel olarak mesela biz mesela topladığımız mesela şu anda beş yüzün üzerinde de hani bu rakam abartılı gelmesin kimseye.
Genel olarak.
Çünkü bir biberin mesela onlarca çeşidi var.
Doğru.
Patlıcanın aynı şekilde. Karpuzun, kavunun mesela biz hani bu şey mesela biz ağaç fidanı falan yani sadece fide üzerinde mesela tohum üzerinde.
Evet.
Bize bu ülkenin neresine gidersen git mutlaka Karaot Tohum Derneği, hatta bazı yabancı ülkelerde de bizi tanıyan insanlar çok var. Basın aracıyla olsun. Mesela genel olarak basın bizi çok katkısı oldu. Mesela E G T V'de birçok programlar yaptık mesela. Oldu çıktık yani sabah kuşaklarında. Torbalı gazetelerinde mesela yerel olsun ve genel hani şeylerde basında çok yer aldık. Ama bizi tanıyan var. Biz sadece bir şenlik yapıyoruz diyoruz. Buraya binler toplanıyor mesela. Küçücük köy.
Doğru.